Kuzey.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsun?
Hava almaya çıktım.
Bütün gece burada mıydın?
Yeni çıktım.
Hadi. Hadi kalk git. Git bir duş al. Bir duş al kendine gel. Sonra da uyu biraz. Hadi.
Tamam.
İyi günler.
Buyurun.
Kuzey Tekinoğlu.
Oğlum olur.
Bir paketi vardı.
Şimdi duşta ben alsam?
Bir kimlik lütfen.
Tamam. Buyur çocuğum.
Şuraya bir imza.
Burası.
Evet. Buyurun kimliğiniz. İyi günler.
İyi günler.
Ne oldu? Kimmiş gelen?
Kurye. Kuzey'e gelmiş.
Kimden?
Bilmiyorum ki. Anlamadım. Bir şey yazmıyor.
Allah Allah.
Cemre sofra hazır hadi. Aa, neydi o attın?
Ferhat'ın aldığı küpeler. Ne diye tuttuysam bu zamana kadar.
Yani. Ay dur kız yazık değil mi? Getir şunu. Satarız be.
Ya anne hayır, bırak pisliği bulaşmasın bize.
Ver.
Bu Ferhat denen adam var ya anne. Gerçekten çok tehlikeli. Kuzey'le nasıl uğraşıyor bir bilsen.
Aman sen de ayrılma Kuzey'in peşinden.
Telefonum nerede?
Kimi arayacaksın?
Ya versen.
Hayrola?
Can Bey'i arayacağım. Günaydın Can Bey. Müsait misiniz? Ben Cemre.
Müsaitim Cemre, ne oldu? Bu senin yeni numaran mı?
Yok, bu annemin telefonu. Ben dün telefonumu çaldırdım da o yüzden buradan arıyorum.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Ben sizden bugün için izin isteyecektim mümkünse. Telefon işleriyle uğraşacağım. Hem biraz annem hasta, evde yalnız kalsın istemiyorum.
Tamam, hallet sen işlerini. Annene de geçmiş olsun dileklerimi iletirsin.
Teşekkür ederim.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Yok yok, ben zaten işlerimi halledersem, annem de biraz iyi olursa öğleden sonra geleceğim işe.
Tamam, acele etmene gerek yok. Görüşürüz.
İyi günler.
Boş yere niye izin aldın şimdi?
Çünkü bugün Kuzey'in yanında olmak istiyorum. Yalnız kalmasın.
Ay kızım sen ne yapabilirsin ki ya? Allah Allah. Ne yapacaksın? Kuzey'in bacağına mı yapışacaksın Ferhat'a gitme diye?
Evet, iyi fikir.
Bana bak. Son kez söylüyorum. Karışma bunların işine. Sana ne kızım ya? Allah Allah. Böyle Ferhat gibi adamlarla uğraşılmaz.
Ya anne bak, Ferhat Ferhat deyip durma. Sami amcanın falan haberi yok. Söz verdin, kimseye söylemeyeceksin.
E iyi de niye kendi başınıza iş yapmaya kalkıyorsunuz ya? Ondan sonra daha beter bir iş açacaksınız başınıza. Bari babası bilsin durumu.
Ya anne pişman etme söylediğime.
Aman iyi tamam be. Ne halin varsa gör. Kim ki bu saatte?
Ne bileyim ben.
Günaydın.
Günaydın.
Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Bugün işe gitmiyorum. Kuzey'i yalnız bırakmayalım dedim.
Ha.
Sen de gitmeyeceksin değil mi?
Bilmiyorum, gitmeyebilirim ama Kuzey evde mi bakalım?
Ali ile konuştum. Kuzey aramış, duştaymış.
Ya.
Buraya gelecek. Sana da haber verelim dedik.
İyi.
Tüh Allah'ım. Hafiyesi Mahmutlar iş başında.
Bildiğin benle yarışıyor yani şekerim. Ben saçımı kızıla boyatıyorum. Ertesi gün bir bakıyorum benim rengin aynısı.
Niye bana böyle bir oyun oynuyorlar?
Kim ne oyun oynuyormuş sana be?
Evi falan kim tuttu? Yani siz biliyorsunuzdur. Sami Beyler mi tuttu evi?
Ne bileyim ben ayol, ne olmuş yani, biri sana ev mi tutmuş?
Evet. Ya kocanız tuttu dediler ama Kuzey bana o kadar para verip niye ev tutsun ki?
En sonunda dayanamayacağım diyeceğim o olacak. Şişkosun diyeceğim. Önce kendine bak diyeceğim. Sadece saçla başla olmaz diyeceğim. Haksız mıyım ama?
Çok haklısın. Eyvahlar olsun. Ay. Ben geliyorum şimdi.
Ne oldu ayol?
Buyurun.
Selamünaleyküm dayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz Kuzey Tekinoğlu'na bakmıştık ama.
Ben babasıyım. Ne oldu?
Delikanlı söyledi zaten.
Niye arıyorsunuz oğlumu?
Hiç. Mekanını bilmiyorduk da onun için. Yoldan geçerken tesadüfen mekanını görünce hem bir selam verelim hem de bir kurabiyesini yiyelim dedik.
Ay Sami Bey!
Buyurun Gülten Hanım. Ne oldu?
Yok şey, yok bir şey de. Yok bir şey, siz müşterilerinizle ilgilenin. Ben de, vaktim var benim, beklerim.
Bizim de işimiz bitti zaten. Oğlunuza Bekir Bey'in selamını iletin.
Kimmiş bu Bekir Bey?
Siz söyleyin, o anlar.
İstemez. Kurabiye ikramımız.
Bozuk da yok zaten.
Tamam, önemli değil. Afiyet olsun.
Hadi eyvallah dayı.
Buyurun Gülten Hanım. Ne istemiştiniz?
Kim bunlar?
Tanımıyorum.
Ferhat'ın adamları zannettim de ben. Meğer Bekir'in adamlarıymış.
Siz tanıyor musunuz bu Bekir'i?
Yok canım, ben nereden tanıyayım? Ama onlar öyle dedi, Bekir dedi.
Dedi evet.
Ben Ferhat'ın adamları sandım da o bakımdan öyle yel yeperek koştum geldim. Allah muhafaza bir vukuat çıkar filan ama gündüz vakti ulu orta niye vukuat çıksın ki? Yani hiç işte ben bir simit alabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika. Bu Ferhat nereden çıktı şimdi? Yani sizin bir bildiğiniz varsa...
Ama yok canım, ben ne bileceğim, ben ondan değil de... Ama Sami Bey hep bu filmler, diziler yüzünden. Şimdi ben tabii dükkanın önünde böyle siyah arabaları gördüm. İçinden insanlar indi, dükkana girdi filan. Tabii maşallah benim hayal gücü de çalışıyor tabii. Yani bildiğimiz bir kötü adam var, o da Ferhat. Ben 5 simit alayım gideyim buradan Sami Bey.
Çocuklar simit verin. Bakın Gülten Hanım, Ferhat hapiste. O mesele de kapandı. Ama sizin bildiğiniz başka bir şey varsa...
Ben öylece fırladım, para da aldım mı ki? Ay varmış, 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 buyurun. Ben bir şey bilmiyorum.
Aklınızda bir şey kalmasın. Ferhat defteri tamamen kapandı. Bunu böylece bilin.
Evet, evet, doğru. İyi günler.
Güle güle. Buyurun Hüseyin Bey, siz ne istemiştiniz?
Ben Gülten Hanım buraya böyle koşarak böyle buraya geldiğini görünce ben de onun pek... Öyle yani. İyi günler.
Size de.
Nasıl olur ama ya? Ya kayıt olmadan gönderim yapamazlar ki.
Olmuş işte kızım, yaptırtmış adam.
Ya bunları da şikayet etmek lazım.
Hayır zaten Ferhat'ı kendi başımıza aradığımız kabahat. Bulacağız da ne olacak? Bu yine başına bela açacak.
Efendim baba.
Kuzey, Bekir kim?
Bekir mi?
Evet Bekir. Tanıyor musun öyle birini?
Evet tanıyorum. Ne oldu?
İki adam geldi buraya. Bekir'in adamlarıymış.
Nereye geldi? Dükkana mı geldi?
Evet geldiler. Sana Bekir'in selamını bırakıp gittiler. Kuzey neler oluyor? Kim bu herifler?
Aleykümselam baba. Tamam aldım selamını. Ben kendisiyle görüşeceğim.
Bana bak. Hiç hoşlanmadım bu durumdan. Niye arıyorlar seni?
Yok yok bir şey oldu yok. Bir şey oldu yani bir sıkıntı yok. Ters o bir durum yok yani merak etme tamam mı?
Öyle olsun bakalım. Neredesin sen? Ne yapıyorsun?
Biz nerede olalım ya? Ali ile beraber sokaktayız yani. Dışarıdayız öyle turluyoruz falan dükkan bakıyoruz.
İyi. Hadi Allah işinizi rast getirsin.
Eyvallah.
Bekir'in adamları dükkana gelmiş.
Bekir kim?
Bir arkadaş.
Ulan bir bu eksikti be.
Gerçekten kim Bekir?
Arkadaş.
Ha biz de yedik.
Ya bak arkadaşlar. Gerçekten dağılalım. Bak bu böyle olmuyor. Vallahi diyorum. Siz evinize gidin, ben de kendimle baş başa kalayım. Şöyle kafamı dinleyeyim ya.
Tamam oğlum tamam dağılalım da sen ne yapacaksın?
Ya izin verirsen bir şeyler yapacağız. Ben de onu düşünüyorum ama fırsat vermiyorsunuz ki adama. Yapmayın bunu ya. Allah'ınızı severseniz.
İyi tamam. Öf, öyle olsun.
İyi. Tamam gel. Nereye bırakalım seni?
Ya siz atlayın gidin. Ben yürüyerek gideceğim. Hadi eyvallah.
Eyvallah.